Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Oyun Manyağı kanalından Arda. Bugün sizinle beraber ee, kuzenim Emre ile birlikte P U B G Mobile oynayacağız. Livik. Ee, ben Gizem on iki Q hesabını oynayacağım. Adı, adı alınmayın nickime yani. Çünkü ablamın hesabıydı. Beraber kastık falan. Hesapta bayağı dolu. Emre'nin de hesabı yani. Bu arada Emre'nin oda kartı var galiba. Bir bakalım.
Evet var.
Lan niye harcadın şeyini? E daha çok var. Aa, dur lan, harcama harcama.
Ne?
Arkadaşlar oda kartı var. Bu şeyi oda kartına V S ile mi harcasak bu videoyu?
Olabilir belki.
Olabilir belki diyor.
Kaç abone gelir?
Kaç abone gelir? Senin uğruna bence bir, bir abone gelir, iki abone.
Olur.
Olur. Evet arkadaşlar, hele bu sete ben bayılıyorum mesela. Hemen biz şeyimize geçelim.
Lan.
Ben seninle arkadaş mı? Dur, arena yapacağız bu arada.
Ya şey ya.
Tamam, hemen götür arkadaşlar. Arkadaşlar biri arıyor o yüzden. Şimdi şuradan şu şu siyah mı? Heh. Biz Emre ile arkadaş mıyız? Emre Patron kanalında değiliz. E büyüktü. Böyleydi galiba hatırlıyorsam. Böyle bir şeydi. Eğer çok iyi hatırlıyorsam böyleydi. Nasıldı kanka ya? Emre Patron da böyle miydi acaba? Emre Patron dört seviye bronz var, bu da değil arkadaşlar. Neyse, nickine bakacağız. O gelene kadar şimdi ben de işte hesabımı tanıtayım. Ya da yok, onu özel bir videoyla tanıtırım arkadaşlar. Hemen şey gelsin. Ee, şey gelsin. Emre kuzenim. Maça başlayacağız. Yani V S. Bu arada arkadaşlar ben de bir bakayım. Eğer benim de oda kartım açıksa. Açık. Benimki de açık arkadaşlar. Birinde keskin nişancı yapacağız. Birinde de taarruz yapacağız. Bu video çok güzel oldu söyleyeyim. Benim de oda kartım açık bu arada Emre. Birinde keskin nişancı V S atacağız. Birinde de taarruz. Şimdi dur bekle. Klandan oda kartını al.
Aldım zaten iki tane var.
Ben de alıyorum, bekle. Ben de alıyorum hemen arkadaşlar.
Hmm. Dur kutu açıyorum. Bir şey çık. Ne çıkacak, bir bak çıkacak.
Ben de aldım. Hemen şuradan arena indirilirse bir indirelim.
Açsana bir ara hadi. Kutu aç.
Ben açıyorum bak, benim şansım çok iyi. Bir de şu totem var, bekle.
Ya he he.
E ben sana şimdi döndüreyim de gör. Hop bak döndü. Tuh Allah kahretsin.
<laughs> Parçacık geldi ha.
Eğlence. Arenadan şu arenayı yükleyelim biz bir.
Bayağı hızlı yükleniyor bu arada. Diyeceğim de buga girdi. He, yüklendi. Envanter de yükle çıkartılıyor mu? Envanter de yüklendi. Arena eğitimi, ambar. Tamam, benim ar am aran ambarım indirilik. Emre, benim ambarım indirilik.
Tamam hadi.
Şimdi seninkine bakalım. Seninki de indirilik mi?
Ee, şu an yüklemediğim için şey olabilir. Ha, var.
Tamam, tamam. Bakayım senin M yirmi dördün var değil mi?
Hı-hı.
Tamam o zaman. Aldın oda kartını. Arkadaşlar ilk baş taarruz yapıyoruz M dört. O da ayarlansın, geliyoruz. Bir de arkadaşlar bir de iki tane oda kartı var.
Demiştim sana oğlum. Topladım yani.
Emre'nin. Bayağı toplamış çocuk. Envanter şey yapalım. Ee, şifreye de
otuz bir otuz bir.
Arda on iki yapsak olur. Şimdi oda kuruldu. Beni davet edecek şu an. Evet, davet geliyor mu? Lan davet gelmedi. Oğlum davet atıyorum, davet gelmiyor arkadaşlar. Sürüm uyuşma. Allah doğru.
Ne olmuş?
Arkadaşlar şu an Emre e, şey yapamadığı için, e, güncellemediği için galiba o yüzden şey yapıyor.
He dur güncelleyelim.
Ama şimdi şimdi oda kartı gidecek. Arkadaşlar bu oda kartını boş yere harcamış bulunuyoruz. Biliyorsun değil mi Emre?
Boş ver ya, bir tane daha var. Hadi.
Tamam. Bu videoyu biz Livik videosu yapalım. Maç olur mu? Olur mu?
Olur.
Bir dahaki video işte. Bu önceki bak ama güncellemen lazım. Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <laughs> Hadi Emre oda kartını hazırlayalım. Arkadaşlar yani bu güncelledi, şimdi oda kartını yapacağız.
Hazırla.
Şimdi de olmazsa artık.
İki saat sonra.
Artık. Şimdi gelelim. Oda kartı. Tabi işte Emre'yi yeneceğim.
Yine
Lan ne?
<laughs> Bir kuzenim daha geldi yanıma.
lan diyor.
O da Okan'a. Aa dur bak şeyi şey yapmamış, indirmemiş.
Hıyara. <laughs>
Şunu indirsin arkadaşlar, iki dakika bekleyin. Evet, şimdi beni davet edecek. Ve geldi V S'miz şimdi taarruz. Bir dahakine de şey olacak.
Senin gülüşün.
Keskin nişancı.
Senin.
Ve başladık. Allah'ın ay bunu al.
Emre senin gülüşüne seveyim yani. Çok seviyorum arkadaşlar gülüşünü.
<laughs> Boşanmayın lan videoda sonra.
O kadar çok seviyorum ki. Kes!
Linçliyorlar.
Kesti.
Yorumlarda linçliyorlar beni.
M dört V S mi?
Arkadaşlar ne olur linçlemeyin.
M dört.
Abone olup bir de like atarsanız çok sevinirim.
Welcome to P U B G Mobile.
Bak bak ne diyor çocuk. Ananı satayım, şeyler kalmış. Allah.
Arkadaşlar ne olur abone olup şuradan bir like'a basarsanız çok seviniriz.
Basılı tut. Lan şey kalmış ya.
Arkadaşlar şuradan abone olun lütfen.
Lan şuradan ne lan şuradan.
Şimdi ayarla.
Bekle Emre. Şey yapma. Ee, vurma.
Tamam. Bak lan piç.
Arkadaşlar birinde Redmi Note sekiz, ay Redmi Note dokuz. Bir de neydi lan?
Huawei P kırk mı öyle bir şey.
Huawei P kırk.
Böyle yapıyoruz. Dur lan iki dakika. Evet lan bende M yirmi dört var. Bekle iki kendimi patlatacağım. Evet V S'miz başlıyor. Ama şimdi değil. M dört alacağım biliyorsun değil mi?
Evet aldım ben.
Bekle ben kendimi patlatayım.
Niye?
Oğlum çünkü M dört alacağım. Sayı falan gelmiyor, merak etme. Evet M dördümüzü aldık. Şimdi
Niye desen koymadın?
desen koydum ya. Şöyle oğlum bende bu var, fakirim.
Ananı.
The blue team has scored for the
Ya.
Emre sana tek atacağım.
first time!
Yerimi nereden biliyorsun?
Kabak gibi açıklasın onu. Oğlum uzun zamandır oynamıyorum, özlemişim ya. Kim kör oldu.
Kör oldu. Lan.
Ve iki.
Kör oldu.
Arkadaşlar kayıtta değilken benim bu bir tane piç kuzenim. <laughs> Şaka yaptım. Almış oynamış. Sayı vermiş. Ama normalde ama normalde Emre'den daha güzel oynuyor.
Ananı.
üç bir sayımızı bozmayalım.
<laughs> Çaktırmayın.
Göt.
<laughs> Arkadaşlar bunları.
Bota bak ya şeref.
Kes lan piç.
Arkadaşlar görüyorsunuz kuzenlerimi. O küfürbaz, o ondan da küfürbaz.
Ben ondan küfür.
Lan.
Uf. Şu headshot vurunca çık çık diyen sesler çok güzel.
Oğlum canım biri ya.
Pompa ki.
Gel bakayım buraya. Ne canım bir mi vuramadım bile. Neredesin Emro?
Arkamda
Anam sikim arkamdan bıçak.
Yara göte bala vurdu.
<laughs> M dört buz yer var.
Gülüşüne sokayım seni.
Arkadaşlar bu benim oyuna başladığımdan beri çıkartamadım. M dört yüz on altıyı çocuk bu hesapta çıkartıyor. Bir de gidiyor yedek hesap atıyor, onda da çıkar. Koydum seni.
Oy.
Lan.
Arkadaşlar A V M'de tek attım. <laughs> Bir de dürbünsüzken.
Yılan gibi kafası var.
Nasıl?
Hile misin ya?
Sakin ol.
Arkadaşlar hile diyor.
Emre up.
Abi vuramadım ya. Çok güzel. Çok iyi mi?
Lan bir de A V M'si varmış.
<laughs> Bak bak. Hayır.
Bu göt ya, bu piç. Bu benden ne piç amına koyayım.
Ay sikeyim sizin küfürbazlığınızı ya.
Kör oldum.
Kör olursun. Ana atla tırmanı açık değil.
Hayır.
Bekle lan.
Beklemem.
Bekle bekle bekle.
Battaniyeler.
Seni.
Süpürgeyi de götürsünler.
Oo, tamam hadi oyna. Evet devam ediyoruz. Arkadaşlar şu an ev taşıyoruz. O yüzden sesler geliyor olabilir. Hatta baya baya sesler geliyor olabilir. Ulan.
Emre ne yapıyorsun? Cama dikkat et.
Ulan göte bala aldı ya. Arkamdaymış arkadaşlar, duymadım. Gel bakalım buraya, gel gel. Gel buraya, neredesin, pusuyorsun gene.
Lan!
Emre up gene.
Bas, bastım olmadı ama. Lan canım bir.
Dürbün açmadım, dürbün açmadım. Aynen canım bir.
Şarkı açacağım kim gaza gelirse.
Lan canım.
Benle sen.
Oo,
Oo,
Battaniyeleri veriyorum yenge.
Çok güzel. Çok güzel gidiyoruz.
Bunları vermeyeyim mi?
Oğlum sesler geliyor çok ya. Halamlar konuşuyor.
Ne yapacağım yok.
Ya.
<laughs> Arkadaşlar can çok iyi gidiyoruz. Canım bir ama. Canım bir. <laughs> Of. Tek attı lan.
Kafanda bak.
Arkadaşlar headshot.
O bir de kafadan lan.
Çok güzel headshot attı yalnız. Tebrik ediyoruz. Eğimini güzel kullanıyor. Canı bir bu arada. Bomba sağ olsun.
Ne koyacağım ona yenge?
Lan.
Battaniyeleri mi? Bir şey kalmadı.
Arkadaşlar.
Şunlar kaldı.
Ya nasıl gidiyor ya?
Onları bunu koyak.
Eğimime bir şeyler olmuş ya. Ayarlar zaten ilk başta benim değil de hassasiyetler de.
Aman ya canım.
Hassasiyetler de oyunun kendi jiroskop hassasiyetleri olduğu için çok zorlanıyorum.
Arda şarj makineyi kaybetme burada.
Tamam abi.
O do do. O do do.
Arkadaşlar canı bir bu arada.
Ne diyor ama şarj o do do. Benle sen.
Canım bir.
Ben kaplan sen aslan. O do do.
Tahtaları falan.
Evet on dört. Ona internete bak.
Arda yedi Bu seni yedi mi yendi lan?
Kör oldum, dur dur dur. Lan lan.
Onun bayağı iyi oynuyor. Eğimi yüksek ha. Ar Eğimi yüksek bu arada. Emre'nin de.
Niye?
Gelsin.
Ne sepeti?
Benle
Sen oynarsın. Ve headshot, tek headshot alıyoruz. Çok ses var ya anne ya. Video çekiyoruz burada ya.
Oğlum Osman Mert'e ne diyor ya?
Bize bir yıkarlar kesin de.
Ben de Go, Go Mert'e istedim. Kaç gündür girmiyor.
Lan bir tane headshot vurabildim ya. Eğimim çok yukarıda oldu.
Benim hesabım yetmiş seviye Emre.
Ne yapayım?
Doma.
Abisinin hesabı.
Doma. Poco.
Hay hay.
Orada olduğunu biliyorum.
Lan ya nasıl gördün?
<laughs> Kafanı böyle kabak gibi açarsın.
Abi ölmüyor.
on fark yedi şu an. Bak tabancayla dalıyorum. Allah kahretsin. <laughs> Gaza geldim bir an.
Ya bu sofrayı mofrayı.
Gelirsen aha burada top gibi kaldı.
Aynen aynen. Bir tek bir koltuğu da. Sen içeri gel.
<laughs> Bombayı kendime attım.
Çekiyorlar. Sen içeri gel. Bazı şeyleri.
Bu video seslerden dolayı benim sesim duyulmadı ama neyse.
Şu uçları üstünden çıkartın.
Ulan sesini full kıstım.
Aldım aldım aldım.
Ha, tamam. Arada da bitti herhalde.
Şu çiçekleri de onları onları sandalye koy da.
M iki yüz kırk dokuzdayım gel. Lan neredesin gel.
Arkanda arkanda gördüm.
Şurada değil mi?
Yenge bu kirli sepetleri çıkarıp da plastikleri bunun içine doldursak ya.
Oradaydı vallahi oradaydı.
Kirliyi de Yere önce nerede dök.
Emre aha bak kafasına işedi umuni. Ulan hiç gözükmeyesin var ya.
Bak dedim sana. Oralarda. Oradaydı sonra öbür tarafta.
Aç şunun kapağını.
Ana yatma tuşu yok.
Sekiz. Ya.
sekiz fark gel bakalım gel. Gel bakalım gel. otuz bir saniye kaldı gel.
Ne?
Kör oldum abi. Kör oldum ya.
Al.
Arkadaşlar şu an pusma yerleri arıyor Emre görüyorsanız. Adam akıllı çıkmıyor.
Kaşıklar gitti oraya. Haberin olsun.
Yeter hadi yendi yendi.
Lan bunu ver de bir öl öldüreyim. Lan!
Uy! Yanlışlıkla headshot vursam bile çok güzel.
Arda bunun gibi kılıf Redmi Note sekiz var mı?
Note sekiz bilmiyorum. Note sekizin
Benim
Ya
ben osurmadım ha.
Ben de osmadım valla.
<laughs>
Yenge plastikleri
Bu muhabbet nereden çıktı?
Arda.
Bu muhabbet nereden çıktı? Rezil olduk ya.
Ya hadi. Gene lan.
Arda sen.
Çıkın hangisi buranın? Çıkın çıkın.
Sensin.
Lan bir git.
Arda sen.
Evet arkadaşlar, osurma var. <laughs> Çok veleden. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Kaysana amına kodum.
İzle <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Kes.
Değil mi Okan?
Evet arkadaşlar. Şuradan abone olup beğenmeyi unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarlarsa ne olurmuş? Tüm videolardan.
Tüm videolardan.
Senin yapacağın inan.
Emek kazanın.
Haberdar olurmuş. Emre, sen de izledikleri için teşekkür ediyor musun?
Ediyorum.
Aferin sana. Evet, Emre ile bir V S yaptık.
Senin sesine sokayım ben.
Şimdi bu videoda e,
Vallahi doğru söylüyorum.
Hadi siktir ol gideyim.
taarruz ve ses attık. Neyse arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.